Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de keskin nişancı oyun modundayız. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün keskin nişancı oyun modunda birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. Ne olup ne bitecek hiç bilmiyorum inanın ki. Yine aynı yere atlıyorum, buraya. Burayı bilenler bilir, abone olanlardan. Oranın lootunu ben seviyorum arkadaşlar, güzel oluyor. Onun haricinde e, işte dediğim gibi bugün sonuncu olmaya çalışacağız. Yani birinci olmaya çalışacağız. Umarım seste veya görüntüde bir bozukluk yoktur. Varsa da eğer e, bu benden kaynaklı değil, kulaklığımdan kaynaklı bir şeydir arkadaşlar. Onun haricinde eğer sesim de e, biraz kötü geliyorsa kusura bakmayın, boğazım ağrıyor. Onun nedenini <laughs> bilmiyorum. Sabah kalktığımdan beri böyle. Onun haricinde başka bir şey yok. Hadi videoya devam edelim. Keskin nişancı oyun modunda hepsindeyiz. Yani D M R silahları da var. Ve atlayan göremedim ben. Oha, nasıl kasmaydı öyle. Ben inen kimseyi göremedim. Ben bakarım arkadaşlar böyle inen birisi var mı filan diye. Çünkü inen birisini en başta görüp ona göre saldırı planı yapmak en mantıklı seçenek bence. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Orada bir ses var, hiç oraya uğramayacağım bile. <clears throat> V S S sevmiyorum ben ya. Hasar çok ama çok az. Yani ne bileyim, bu oyun modunda belki bence olmamalıydı yani V S S. Çünkü hasarı çok az, batan bazen hayat kurtarabiliyor ama. Aha, benim silahım işte bu ya. Benim silahım bu ya. Şu şarjörü şuna at. Ben M K kullanacağım arkadaş. M K'da da uzun şarjörle birlikte en fazla ulaşabildiği şey yirmi. Mesela e, Mine'de öyle değil mi? Mine'de uzun şarjörü takınca otuz mermiye ulaşıyor. Çünkü alan geliyor. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bu arada I D'mi ben şöyle yukarıya bir yere bırakacağım arkadaşlar. Bu arada önceki videoları izlemediyseniz şu anda kartlardan çıktı. Oradan izleyebilirsiniz. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben e, bu oyunda kademeleri falan takılmıyorum. Elbette içinize, içinizde kademelere takılan falan vardır mutlaka. Yani yüzde yüz vardır. on kişiden neredeyse beşi takılıyor bu kademelere.
Ben kademeleri takılmıyorum arkadaşlar. P U B G ve bu tarz Battle Royale oyunlarını ben eğlencesine oynuyorum. Eğlencesine oynadığım için kill sayısıymış, kademeymiş filan bunlara hiç hiç ama hiç takılmıyorum. Çünkü e, kademesiz oynuyorum ben. Birini gördüm orada. Mini'ye geç. Birini gördüm burada eminim. Ama nereye gitti? Şu anda fark ettiyseniz oyun hafiften hafiften kasıyor arkadaşlar. Çünkü telefon çok iyi olmadığı için kasıyor. Neyse alana doğru gidelim. Yoksa alan dışında kalacağız. Ve bu oyun modunda da gaz çok vuruyor biliyorsunuzdur. Şu anda Rozhok'tan geçiyoruz da tek parça halinde çıkabilecek miyiz inşallah? Çıkarız inşallah. Geçen arkadaşlar e, kendi arkadaşlarımla oynadım. Georgopol'a atladık. Georgopol'a atlamaz olaydım. Acayip kastı. Ve gördüğünüz gibi ateş ederken de çok kasıyor. Nereden sıktın sen? Biri daha sıktı. Heh, gördüm. Neyse ben alana doğru gideceğim. Onunla hiç uğraşamam. Karşıda da biri var ya. Bir alanı çok pis bir yere verdi. Biraz içten gidelim. Gözükmeyelim. Şu anda tek isteğim alana geçmek. Gerçi şu yanda köprü varmış. Köprüyü mü kullansaydık keşke. Ve evet adam.
Ha, adam kayboldu. Neyse. Biz biraz daha alanın içine doğru oynayalım. Onlar zaten gelmek zorundalar. Çünkü alan bu tarafa doğru daralıyor. Aha, birini gördüm. Oradan mecbur çıkacak, alan geldi. Ve öldü. Ölmemiş. Şu yukarıdaki kimse o vuruyor. Neyse alana gidelim. dört yüz metre var. Hay senin ben. Ama ben baktım o adama, göremedim ya. Neyse arkadaşlar, bugün de böyle oldu. Umarım videomu beğenirsiniz. Sizin için güzel videolar çıkartmaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük işte dokuzuncu olduk. Sonuncu olamadık, yani birinci olamadık. Yapacak bir şey yok. Her zaman birinci olunacak diye de bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.